Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir düzelteyim ekranımı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir kişiye 4 tane tespihim var. Onları size göstermek istiyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi bir tane S67'den yaptığımız bir tespihimiz var. Hemen görelim. Tespihimiz şöyle maskot şekilde dizildi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21'li bir tespih. Şöyle kalın imame yaptık. Dayanıklı olsun diye. Pala fren çalıştık. Evet, şöyle kalın delik çalıştık bir de arkadaşlar. Gerçekten güzel bir tespih oldu. Evet. Tespihimiz dedik 11'e 14 ölçülerinde. Şimdi bunun bir rengine bakalım arkadaşlar. Böyle buğulu bir yeşil tonu var. Böyle haki yeşili bir tonu var yüksek ışık vurduğumuzda. Tabii bu malzememiz arkadaşlar biraz renk aldıktan sonra ateşi tonda, biraz siyaha yakın bir tonda gözükecek. Sahibine hayırlı olsun. Çok güzel bir tespih. Şöyle bırakalım. Ne demiştik? S67 pala malzemeden yapılma eski bir parça arkadaşlar. Değerlidir o yüzden. Şöyle biraz daha görseli güzel bırakalım. Şimdi bir tane daha var. Neymiş? B013 arkadaşlar. Yine eski bir parça. Eski bir parça malzeme. B013. Bunun ölçüleri kaça kaçmış? Hemen bakıyorum. 11'e 14 yine çalışılmış. Detaylara bakalım. Burada yine Mehmet Usta'nın kendi işçiliği var. Hassas işçiliği, kendi modeli. Evet. Yine bunları da Mehmet Usta yaptı. Hassas işçilik arkadaşlar da bunlarda bizim model var. Bunda kendi modeli var. Bu malzeme bayağı beklemiş. Mikron derecede de hafif kabarcıklar vardı. Bakın şöyle bir alt rengine bakın. Bakın şimdi böyle vurunca damarlar gözüküyor gibi. Mikron derecede kabarcıkları da gözüküyor tabii ki. Çok çok mu ışık oldu? Böyle biraz daha iyi sanki. Beyaz renkten sarı renge dönecek. Bu normalde 33'lü yapıldı ama abimiz kolay çekebilsin diye 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 21, Nasıl oldu? Yanlış saydım. <laughs> 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23'lü dizildi arkadaşlar. Bir an karıştırdım. Fıçı kesim. Ağzı yumuşak bir fıçı kesim olarak yapıldı. Şimdi abimizin diğer taneleri de yanında gönderiyoruz. İstediğinde 33'e çevirecek. Ama öncelikle böyle gönderin ki ben diyor 21'li 23'lü falan yaptırıyor. O tarzlarda seviyorum diyor. Kendisine hayırlı olsun. Hassas işçiliğimiz. Güzel mi güzel. Eski yine eski parça bir tesbih. Gerçekten harika. Şimdi bir tane de şöyle bir malzememiz vardı. Bunun da koduna bakıyorum arkadaşlar. B6 malzemeden yapılma. Kampanyadan almıştı kendisi B6 malzemeyi. Bundan da sipariş verdi. Tesbihimiz çıktı. Dediğimiz ölçülerde de çıktı. Tesbihimiz kaça kaçmış? 11'e 14. Evet. Evet. Yani neredeyse 14. Malzemeden kurtardığı kadar yapmışız arkadaşlar. Yine hassas işçilik, temiz işçilik, Mehmet Usta'nın işçiliği. Şöyle detaylara tekrar bir bakalım. B6 malzeme. Kampanyadan malzemeyi almıştı abimiz. Pala fren yaptırdı. Şöyle kırık imame yaptırdı. Yine Mehmet Ustamızın modeli. Şöyle arkadaşlar kalın delik, düz ağzı yumurta tanelerimiz. Kendim aldım, kendim yaptırdım oldu bu arkadaşlar. Muhtemelen bunu da 21'li dizeceğiz sonradan. Bilmiyorum abi, artık gördüğünde arar. 21'li, bunu 33'lü dizmiş ustamız. Ellerine sağlık. Güzel bir tespih. Harika bir tespih. Şıkır şıkır. Şimdi bir tane de yine ustamızın kendi modeli yaptığı kodsuz böyle sarı damarlı mikron derecede kabarcıklı, benim de bundan tespihim vardı. Abiye yaptık bunu. Şöyle bir görün arkadaşlar. Evet. Çift renk çalıştık. Bu da 33'lü arkadaşlar. Burada elimde sadece 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21'li bir tespih var. Normalde bunun taneleri de duruyor. Bakın onların taneleri şurada arkadaşlar. Yedekte duruyor. Abimize göndereceğiz. Kendi isterse 33'lü olarak dizecek. Gerçekten malzeme çok güzel. Şıkır şıkır eski malzemeler. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Çok güzel.
Gerçekten çok hoş duruyor. Böyle albenisi yüksek. Abimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın tesbihlerini.